Süleyman hemen kullanıldı. Ceza alanı orta ve top yandan dışarıya gidiyor. Bir köşe vuruşu daha. Şevki işaret geldi. Orta. Ceza alanı Kahe yükseldi. Yükseklik kazanan top. Son anda kaleci Bicik bir köşe vuruşu daha. Şevki topu rakibinden söktü. Şevki bastı. Bir kez daha kontrol etti. Atak Denizlispor'un Bülent Ertuğrul. Sağ taraftan Ömer de atağa destek verdi. Orta. Kafa üstten dışarıya Onur. Ofiedu önünde Sasha. Berkan atağa destek verdi. Berkan, Berkan ceza alanında, top oyun alanı içinde karambol dışarıya, kaleci Ozan köşe vuruşu. İşaret geldi. Süleyman direkt kale üstten dışarıya. Süleyman Çelikyurt. Ve oraya gelen son futbolcu Burak uzun oynadı. Ofiedu. Ofiedu. Soldan attı, sağdan geçti. Orta. Top oyun alanı dışında köşe vuruşu. Topla buluşamadı Mustafa. Atak devam ediyor Karşıyaka adına. Mustafa Sevgi. Mustafa önde Bülent. Mustafa şut pozisyonu. Ortaya sağ tarafta Caner. Vuruş. Top dışarıda. Şu ana kadar maçta en önemli pozisyon. Ceza alanında kaleci çift yumruk. Ceza alanının dışına. Boşta kalan top. Muhammed. Sol tarafta Kerem. Offside yok. Kerim. Kerim şut pozisyonu. Önü boşalttı. Şut. Savunmadan Ofiedu'dan döndü. Mehmet uzaklaştırdı. Ama daha önce kalkan bayrak var. Mert. Bülent Ertuğrul. Kahe. Göğüs kontrol. Önde Erdi vardı. Ahmet Arı. Onur. Kaleci bir an tereddüt etti. Mutlak bir pozisyon kaleci. Bicik gole izin vermedi. Şu ana kadar da Denizlispor'un rakip kalede yakaladığı en önemli pozisyon. Berkan. Orta. Ofiedu yerde. Hakeme bakıyorum ve köşe vuruşuna hükmediyor. Pozisyon tekrar ekranda. Süleyman'ın hareketiyle Ofiedu yerde kaldı.
Karşıyaka'da oyuncu değişikliği.
Karşıyakalılar bir penaltı beklediler.
Çıkan oyuncu yirmi numara.
Kahe oyun devam ediyor. Süleyman uzaklaştırdı. Sağ tarafta Ahmet Arı. Kendi yer alanından çıktığı için offside yok. Ahmet. Ahmet sol tarafa. Atak devam ediyor. Kaleciyle karşı karşıya vuruş ve gol. Denizlispor doksan artı ikide bir sıfır öne geçiyor Barış. Ozan.
Ve Mustafa Öğretmenoğlu doksan dakikayı bitiren düdüğünü çaldı maçın sonucu. Karşıyaka sıfır, Denizlispor bir.